Artık benim için hani belli bir aşamayı tamamlamıştı e, proje e, zaten bu sezon galiba hı hı. E, final yapacak e, onlar da Biz bilmiyorduk o, yani az sonra şey oldu, şu oldu şu anda. <laughs> yani dördüncü sezonu olmayacak diye hı hı. biliyorum ama e, tabii ki benim bilgim e, dahil yani belki değişebilir belki değişmez ama bildiğim kadarıyla üçüncü sezonda bitecek. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerdeyiz Sizler için sevilen dizi Yalış Hakkı'ndan yepyeni kamera arkası paylaşımlar, yeni bölümden yepyeni görüntüler paylaşmaya devam ediyoruz. Herkes Yalış hakkında da reytinglerin yükselmesini bekliyor arkadaşlar tabi yeni bölümden gelen görüntülerde yoğun ilgi görüyor. Eğer sizlerde Yalı Çapkını ve Afra Saraçoğlu Mert Ramazan Demir ile ilgili yeni haber ve bilgiler oyuncularımızın günlük Instagram paylaşımlarını görmek istiyorsanız kanalımızı takipte kalmayı unutmayın. Yalı Çapkını ile ilgili tüm haber ve bilgiler anında kanalımızda bulunmaktadır. Şimdilik ise sizleri videomuzu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Videoları beğenerek paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın.